Hepinize merhaba arkadaşlar. Neşeli Kanatlar YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugünkü yayınımız Neşeli Kanatlar Pet Market dükkandan. Bugün size yeni yeme düşmek üzere olan yavruları nasıl yeme alıştırırız? Onlara hangi besinler vermeliyiz? Bu tür böyle kırk beş günlük elli günlük kuşlara nasıl besinler verirsek daha kolay yeme geçmesini sağlayabiliriz. Bunları aşama aşama detay detay anlatacağım ve size en baştan sona doğru da e, bu alanda kullanabileceğiniz yem gruplarını ve yem çeşitlerini e, tarif edeceğim size. Aynı zamanda bugün anlatacağım yemlerin hepsi anne babanın da rahatça yiyip yavruya kusmasını, yani yavruyu doğurmasını sağlayan iyi ürünlerdir. Bugün e, bu konuyu tamamen çözeriz diye düşünüyorum. Şimdi ilk olarak şundan bahsetmek istiyorum. Bir kuş yaklaşık kırk beş günlük olduktan sonra yavaş yavaş çevresindeki tohumlara, e, nesnelere, meyvelere, yumurta mamasına ilgi duymaya başlar. Annesi babası ne yiyorsa o da ona doğru yönelir. Yani bir öğrenme süreci başlar ve bu süreç elli beş günlük, altmış günlük olana kadar devam eder. Kuşunuz işte bu elli beş günlük, altmış günlük olduğunda bildiğimiz darıyı kırabilecek hale geldiğinde yeme düşmüş sayılır. Biz o süreçte ona ne yardımcı olabilir? Bugün size anlatacağız. Hızlıca ben hemen gireyim konuya. Şimdi ilk olarak bize yardımcı olabilecek en önemli ürün dal darıdır. Bakın, dal darı hem besleyicilik oranı çok yüksek olması sebebiyle hem de doğal yapısı sebebiyle, yani dalda olması sebebiyle ve kabuğunun gerçekten çok yumuşak olması sebebiyle kuşlar için çok önemli bir, yeni yeme düşen kuşlar için çok önemli bir besin kaynağıdır. Özellikle yeni aldığınız yavru kuşların her gün kafesinde bir tane dal darı bulunması zorunludur. Şöyle yakından gösterin isterseniz. Şimdi daldarın ne kadar kolay ufalandığına bakın. Görüyor musunuz arkadaşlar? Daldarı bu şekilde kuşun rahatça ufalayıp yiyebileceği, kabuğunu soyabileceği bir yapıda olduğu için e, aynı zamanda besleyicilik ve lif oranı, protein oranı da yüksek olduğu için bizim ilk sıramıza koyduğumuz vazgeçilmez bir üründür. Peki ikinci sırada ne olabilir? Şimdi buradaki yem grubundan önce buradaki tohumlardan bahsederek gideyim ben. Bakın burada perilla var. Perilla çok özel bir tohum. Zaten Türkiye'de çok sınırlı sayıda oluyor ve ithal olarak geliyor. Tadı fındığa benziyor ama oldukça yumuşak bir tohum perilla. Şöyle elinizde bile ufalanabiliyor arkadaşlar. Yumuşak olduğu için kuşunuz çok kolay bir şekilde tık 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 yer onu ve yavru kuşlar yediğinde onların gelişimine çok hızlı bir şekilde etki eder bu. Çok hızlı büyürler, protein alırlar, kanatları, kuyrukları çok kuvvetli çıkar ve uzun süre dökülmeler olmaz. Bu çok önemlidir. Şimdi burada kullanabileceğimiz bir diğer tohum e, aspur dediğimiz, diğer adı sade kanarya yemi olarak da geçen bir tohumdur. Bu da kolay kırılabilir olma özelliğiyle yavru kuşların yeme geçmesine yardımcı olacaktır. Şimdi mamaları anlatmadan önce buradaki yem grubundan bahsedeyim size. Şimdi burada aslında e, iki tane e, benzer Yem grubundan şimdi ilk olarak şunu göstermek istiyorum. Marka fark etmeksizin bu bir kabuksuz darıdır arkadaşlar. Bildiğimiz darının kabuğunun elenmiş halidir. Ve bu şekilde kuşlar darıya alışmada çok kolay bir şekilde aşama ilerleyebilirler. Burada bir ipucu vereyim size. Eğer el besleme bir kuşunuz varsa ve yaklaşık iki iki buçuk aylık gelmiş bir kuşu hala sizden mama istiyorsa bu kabuksuz darıyı alıp güzel bir şekilde pirinç haşlar gibi haşlayarak bir on dakika kadar ezip daha sonra şırıngayla kuşunuza verirseniz kuşunuz darının tadını alır, yemin tadını alır ve yeme geçmesi daha kolay olur. Şimdi burada iki adet de yavru yemi var. Bunlar da tabii ki markası çok önemli değil. Tabii iyi markalar almaya önem gösterin ama bu, bu yavru yemlerinin bir özelliği var. Bakın şöyle göstereyim. Genelde benim az önce saydığım daha kolay kırılabilir tohumlardan ve küçük tohumlardan oluşuyor. İşte aspur gibi, kızıldarı gibi, e, perilla gibi küçük tohumlardan ve kolay kırılabilir tohumlardan oluşuyor ve bu sayede de yavru yemi olarak hale geliyor. Yani kuşunuz yaklaşık bir altmış günlük, altmış beş günlük olduktan sonra bu yeme geçebilirsiniz. Tam böyle dört aylık, beş aylık olana kadar bu yemi verirseniz daha kolay bir şekilde sindirimi e, hızlı olacaktır bu yemleri tükettiği zaman diğerlerine nazaran. Şimdi mamayı tarif ettikten sonra size bu videonun kralını göstereceğim. Bunu en sona bırakıyorum. Çünkü bu bütün kuşlar için çok önemli. Bakın burada bir de bizim için mamalar çok önemli. Özellikle yumurta maması çok önemli. Evet ama özellikle yaz aylarında yumurta mamasını veremiyoruz. Onun yerine bu şekilde hazır mamalar kullanıyoruz. Burada gördüğünüz sağdaki cede mama yumurtalı bir mamadır. Hazır pişmiş bir mamadır ve gerçekten çok lezzetlidir. Yavrular da çok severek yer. Buradaki de Versele-Laga'nın Frutti mamasıdır. Yani meyveli bir hazır mamadır. Bunun içerisinde de yumurta bulunur. İsterseniz bunları her gün önünde bulundurarak sıra sıra bir gün meyveli mama, bir gün yumurtalı mama olarak verebilirsiniz. Bu sayede kuşunuz yumurta maması da verebilirsiniz. Bu sayede kuşunuz çok kolay bir şekilde yeme geçme aşamasını tamamlar. Bu aşamalarda ben çok fazla kıvırcıktır, maruldur vermesini tavsiye etmiyorum. Çünkü kuşun daha florası oturmadan bu tarz sebzeler, özellikle su oranı yüksek sebzeler onda bazı hastalıklara sebebiyet verebilir. Özellikle ishal gibi. O yüzden bu tarz mamalar, yumurta maması olabilir. Tabii yazın biraz zor olduğunu söylemiştim. Vererek kuşunuzu gerçekten iyi bir yetişkinliğe hazırlayabilirsiniz. Bu dönem çok önemlidir. Yavru kayıplarının büyük çoğunluğu da bu dönemde yaşanabilir. Kursak kontrolü yapılmazsa, anne baba beslemezse kuş yem kırdığını zannedersiniz ama o ağzından o yemi düşürür. Farkına bile varmazsınız. Siz yiyor zannedersiniz. Kuşunuz da zayıflar, zayıflar, zayıflar ve ölür. E, o yüzden bu dönemde bunları kullanmak sizin için oldukça faydalı olacaktır. Şimdi arkadaşlar bütün bunları anlattıktan sonra size özellikle bir sultan papağanı ya da muhabbet kuşu besliyorsanız çok özel bir üründen de bahsetmek istiyorum. Kuşunuz yaklaşık iki buçuk aylık, üç aylık oldu diyelim ve artık yeni bir beslenme düzenine alışması gerekiyor. Unutmayın, bir kuşa bir beslenme düzenini en iyi o dönemde sağlayabilirsiniz. İşte bu elimde tuttuğum ürün içerisinde yaklaşık yüzde otuz beşi tahıl, tahıllardan, yüzde altmış beşi de diğer kuru yemişler, vitaminler, pelet yemler, meyveler ve kuru, e, kuru sebzelerden oluşuyor. Sebze kurularından oluşuyor.
Ve çok fonksiyonlu bir ürün. E, biraz fiyatı pahalıdır ama bunu da kuşunuza üç aylıktan sonra vermeye başlarsanız, en azından haftada bir gün önünde bir kap kadar, elli gram kadar koyarsanız kuşunuz gerçekten çok hızlı bir şekilde bu e, ürüne alışacaktır ve hayatı boyunca bunu tüketen kuşun da metabolizması hızlı olur, bağışıklığı güçlü olur. Bu da çok önemli bir üründür. Peki benim bir yaşında bir kuşum var, kullanabilir miyim? Alıştıktan sonra bunu her gün kullanmanızı tavsiye ediyorum ben. İstediğiniz kadar kuşunuzun yaşı ne olursa olsun. Bu arada burada gördüğünüz tüm ürünlerin linklerini hem açıklamaya hem yoruma yazacağım. Almak isteyenler bizim marketten de alabilirler. Ben Tolga Sezdi. Bugün sizlere yavru bir kuşun yeme geçme aşamasında hangi tohumları kullanması gerektiğini anlattım sizlere. Umarım faydalı video olmuştur. İstediğiniz konular varsa dükkanla ya da kuş bakımı ile ilgili yoruma yazmayı unutmayın. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.